Bismihi sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de kahraman arkadaşlarım. Bundan evvel 3 mektup emaneti aldıktan sonra göndermiştim. Bu defaki Hafız Ali'nin mektubunda onlardan bahsetmemiş, merak ettim. Nur fabrikası sahibi Hafız Ali'nin hastalığı beni müteessir etti. Bizi duaya sevk etti. Cenab-ı Hak kuvvet ve şifa ihsan eylesin. Amin. Hafız Ali'nin mektubuyla Risale-i Nur'un ehemmiyetli rükünlerinden olan Halil İbrahim'in sisteminde Ahmet Feyzi'nin mektupları, şahsıma ait haddimden 100 derece fazla hüsnü zanları bir tarafta kalsa, ondan katı nazar, o havalide Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine karşı Halil İbrahim'le Ahmet Feyzi'nin sarsılmaz, gayet kuvvetli irtibatlarını gösterdiğinden bizi cidden mesrur eyledi. Evet, onların o şiddetli alakadarlıkları o havalide Risale-i Nur'u yerleştiriyor, idame ettiriyor. O ikisinin mektupları suret-i zahiriyede benim şahsıma atfı ehemmiyet etmeleri gerçi muvafık değil, mübalağadır. Fakat o yanlış suretin altındaki hakikat, Risale-i Nur şakirtlerinin samimi tesanütlerinden süzülen bir şahs-ı maneviye ve Risale-i Nur'un Kur'an'dan gelen hakikatına karşı tam mutabık ve hak olarak sarf edilecek o mektuplardaki tabirat benim gibi bir cüz'i ferde karşı sarf edilmiş, benim haddimden 1000 derece fazla olmakla beraber o şahs-ı manevi namına ve Risale-i Nur'un hakikati hesabına ve o ehemmiyetli ve çok muhtaç memlekette fevkalade bir alaka ve faaliyete alamet olmak cihetiyle kabul ettim. Ahmet Feyzi'nin de inşallah Kastamonu Feyzisi gibi bütün kuvvetiyle Risale-i Nur'a çalışacak bir azm ve karar suretinde mektubunu telakki ediyoruz. Fakat mahviyeti ve tevazu pek fazla ve istedikleri de pek fazla ve mektubundaki duaları da güzel olduğundan daimi duamızda buranın feyzisiyle omuz omuza girdi. Halil İbrahim'in mektubu, belki her mektubu hem onun hem İnce Mehmet'in namına kabul ediyorum. İkisine Hüsrev'le Rüştü gibi bir ruh iki ceset nazarıyla bakıyorum. Cenab-ı Hak onları muvaffak etsin ve emsalini oralarda çoğaltsın. Ve o mektupta Risale-i Nur'un talebelerinden Hafız Mehmed Emin ve Mustafa Çavuş ile beraber Siirtli Ahmet ve Salahaddin ve İzzettin gibi zatlar da Risale-i Nur'la alakadar olduklarını bildiriyor. Biz de onlara birer birer hem selam hem onları da Risale-i Nur talebeleri içinde duada teşrik edeceğiz.
Hafız Ali'nin mektubunda eline geçen mektubumuzu güzelce takdir ve hülasa etmiş. Risale-i Nur Saadet-i Ebediye dükkanı ve baki elmasları sattığından fani kırık cam parçaları ondan istenilmemeli tabiri çok güzel düşmüş. Hem Isparta hem Manisa'daki bütün kardeşlerimize birer birer selam ve dua ediyoruz ve dualarını istiyoruz. Hapishanede Risale-i Nur'un son katibi Kahraman Şefik acaba sağ mıdır, nerededir? Merak ediyorum. Halil İbrahim'den sorunuz. Aziz Sıddık kardeşlerim, şuhur-u Muharreme'den sonra hususan bahara yakın hayat-ı dünyeviye gafleti bir derece fütur vermekle beraber bazı sarsıntılar ve hastalıklar ve askerliğe gitme cihetinde Risale-i Nur'un hizmetine bir derece zaaf gelmiş diye endişe ediyordum. Cenab-ı Hakk'a şükür ki mektuplarınız ve Atıf Hasan'ın gelmesiyle o endişe zail oldu. O mektubunuzda çok ehemmiyetli bir hadise-i nuriyeden bahis var ki Hizbul Ekberül Kur'an'ı tab etmek teşebbüsüdür. Evet, o Hizbül Ekber'deki ayat bütün Resail-i Nuriye'nin ruhu, esası, madeni, üstadı ve güneşidir. Onun tab'ından sonra mümkünse Risale-i Nur'un Hizbül Ekber'i namında Arabiyyül İbare ve iki Ayetül Kübra ve münacatın hülasası olan Risale'yi dahi tab etmek lazımdır. Fakat elinizdeki nüsha benim nüsham gibi mükemmel değil. Biz burada yazıp isterseniz size gönderelim, isterseniz İstanbul'da matbaada olan vekilinize gönderelim, adresini bildiriniz. Kardeşimiz Hasan Atıf hakikaten Risale-i Nur'un hizmetine pek çok layık ve müstaittir. Müstesna hattıyla beraber ihlası, irtibatı, alakadarlığı, ciddiyeti, sadakati dahi mükemmeldir. Cenab-ı Hak onun emsalini çoğaltsın. Bu kardeşimizi 20 mektup yerinde size canlı bir mektup olarak gönderdik. Hafız Ali'nin buradaki kardeşlerine çok yüksek, çok tesirli yazdığı mektuba karşı başta Feyzi emin olarak umum namına Feyzi diyor ki: Biz bu memleket talebeleri, Isparta kahramanlarının küçük kardeşleri, belki onların talebeleriyiz. Dersi, hizmeti ve ciddiyeti onlardan alıyoruz. Her birisi bizim için birer üstattır. Onların ellerinden öper, arz-ı hürmet ederiz. Cenab-ı Hak o kahramanlardan ebeden razı olsun. Amin diyorlar. Risale-i Nur'un iskele nazırı Sabri'nin birinci talebesi ve Risale-i Nur'un ehemmiyetli küçük bir talebesinin küçücük mektubundaki güzel yazı bizi mesrur etti. Cenab-ı Hak onu ve onun gibi Risale-i Nur'a çalışan masumlara tevfik ve selamet ve saadet ihsan eylesin. Amin.
Hafız Mustafa'nın bizce pek çok ehemmiyetli olan mektubu çoktan beri beklediğim bir hakikati gösterdi ki Risale-i Nur dairesindeki şakirtler istişare suretinde tab etmek gibi çok ehemmiyetli işleri görmeye başlamalarıdır. Aziz, sıddık, sadık, halis ve muhlis kardeşlerim, 4-5 kardeşlerime ait birer kısacık konuşacağım. Birincisi, Medrese-i Nuriye'nin mürşidi, müessisi ve müdebbiri Hacı Hafız kardeşimizin bu defa üçüncü olarak bir teberrükünü gördük. Ta Barla'dayken tatlı lokmaların kerametli acip bereketi ve Isparta'da İktisat Risalesini tatlılaştıran 2,5 okka balın harika bir hadiseye sebebiyet vermesi, haşiye, şimdi ben tahmin ediyorum, o bal da onun imiş. Fakat tam tahattür edemiyorum. Bu üçüncü defa da bin mübarek ve masum hatırlarını ve iltifatlarını temsil eden ve parçalanmayan bir hediyeyi göndermiş. 60 senelik bir kaide-i hayatiyemi o bin hatırın hatırı için o kaidemin hatırını kırdım. İkincisi, Atıf Hasan'ın hakikaten fevkalade yazdığı tevafuklu mucizat-ı Kur'aniyeyi o gittikten sonra temaşa ettim. Elimden gelseydi her bir yaprağına mukabil 1 lira verecektim. İnşallah o nüsha ile binler adam istifade edip onun hayat-ı bakiyesine bir çeşme hükmünde varidat verecek. Hüsrev'in ve Kahraman Tahiri'nin bir üçüncüsü oluyor. Üçüncüsü, Risale-i Nur'un eski ve ehemmiyetli ve çalışkan bir şakirdi olan Katip Osman'ın sadık ve hikmetli rüyası ve mutabık tabiri onları müferra ettiği gibi bizleri de mesrur eyledi. Ve o mektubuyla merak ettiğim şeyleri ve Hüsrev ve Rüştü, Hafız Ali, Zühtü Bedevi, Nuri ve Nur Fabrikası sahibi, Tahirler, Mübarekler heyeti, Medrese-i Nuriye ve ümmi ihtiyarlar ve masum çocuklar umumlarının selamlarını yazıyor. Biz de onlara birer birer selam ediyoruz, muvaffakiyetlerine ve selametlerine dua ediyoruz. Bu havalide dahi belki çok yerlerde sizin faaliyetinizden şevke gelip Risale-i Nur ziyade tevessü ettiğinden ehli dünyayı düşündürüyor, nazar-ı dikkati celbettiriyor. Bazı ufak tefek ilişmek de ondan ileri geliyor. İhtiyat her vakit olduğu gibi yine lazımdır. Hazreti İmam Ali radıyallahu an iki defa sirran tenevverat demesi Risale-i Nur perde altında tenevvür ve tenvir eder diye işaret ediyor. Mümkün olduğu kadar geçici rüzgarlara ehemmiyet vermeyiniz, bakmayınız. Zaten mabeyninizde samimi tesanüt ve meşveret-i şer'iyye sizi öyle şeylerden muhafaza eder, içinizdeki şahs-ı manevinin fikrini o meşveretle bildirir. Kardeşiniz ve sizinle dünyada, berzahta, ahirette müteşekkirane iftihar eden ve edecek hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşınız Said Nursi.
Aziz Sıddık kardeşlerim, bu yeni hadise-i taarruziyeden müteessir olmayınız. Çünkü mükerrer tecrübelerle Risale-i Nur inayet altındadır. Hiçbir taife şimdiye kadar böyle bir ehemmiyetli hizmette bizler kadar az meşakkatle kurtulan olmamış. Hem geçen Ramazan'daki hastalığım ve Eskişehir'deki musibetimiz gibi çok vakıalarla zahiri sıkıntılı meşakkatli halat altında Risale-i Nur'un faidesini olarak inkişafatı ve daha tesirli fütuhatı görülmüş. İnşallah bu sıkıntılı hadise dahi münafıkların aksi maksuduyla Risale-i Nur'un fütuhatını başka bir mecrada teshile vesile olur. 5. Şua 25 sene evvel mesaili yazılan yalnız bir iki sayfa tatbikat ilave edilip şualara giren 5. şua ellerine geçmesi ehemmiyetlidir. Fakat bunda da bir hikmet var. Belki onlara kendi mesleklerini bildirmek ve cehenneme gidenin mahiyetini bilmek için fevkalade iktidar haricinde bir kazayı ilahidir diye Cenab-ı Hakk'ın hikmetine ve inayetine ve hıfzına itimat edip merak etmeyiniz. Hem siz hem onlar bilsinler ki sadaka belayı def ettiği gibi Risale-i Nur Anadolu'dan, hususan Isparta, Kastamonu'dan afat-ı semaviye ve arziyenin def-u ref'ine vesiledir. Evet, Sabri'nin ya erdu bla'i vestevet alel cudiyyi ayetinden istihraç ettiği mana haktır ve mutabıktır. Evet, Risale-i Nur Sefine-i Nuh gibi Anadolu'yu Cebel-i Cudi hükmüne getirip küre-i arzın yangınından ve tufanından kurtulmasına bir sebeptir. Çünkü zaaf-ı imandan gelen tuğyan ekser musibeti âmmeyi celbettiği gibi imanı fevkalade kuvvetlendiren Risale-i Nur o musibeti âmmeyi dairesinin haricine bırakmaya rahmet-i ilahiye tarafından vesile oldu. Bu ehli dünya, bu Anadolu halkı Risale-i Nur'a girmeseler de ilişmesinler. Eğer ilişseler, yakında bekleyen yangınlar, tufanlar, zelzeleler ve taunların istilasına uğrayacaklarını düşünsünler, akıllarını başlarına alsınlar. Madem biz onların dünyalarına karışmıyoruz, onların da lüzumsuz bir halde bu derece ahiretimize karışmalarında onlara felaket getirmek ihtimali kavidir. İşte bu 8 aydır, hususan bu heyecan veren bu hadisenizle beraber, şimdi yanımdaki Feyzi ile Emin ve bütün bana temas eden dostlar şahittirler ki, bu 8 ay zarfında bir tek defa ne harbi umumiyi ne siyaseti sormamışım ve odamdan işitilen radyoyu da 3 senedir dinlemedim. Halbuki benim binler adam kadar dünyaya bakmak münasebet var. Demek bize ilişen doğrudan doğruya imana tecavüz eder. Onları Cenab-ı Hakk'a havale ediyoruz. Hem ehli siyasete hiç münasebetimiz olmadığı halde kat'î bilsinler ki bu memlekette, bu asırda milleti anarşilikten, tereddi ve tedenni mutlakadan kurtaracak yegane çaresi Risale-i Nur'un esasatıdır.
Bu hadisede sıkıntı çeken masumlar ve üstadları bilsinler ki, ağır şerait altında bir saat nöbet, bir sene ibadet ve hakiki tefekkür-i imaniye ile bir saati bir sene taat hükmüne geçtiği gibi, inşallah onların sıkıntıları da öyle sevaba medar olur. Onlar da merak ve teessürle değil, ferah ve sürurla karşılamalı. Fakat Hazreti Ali'nin radıyallahu an iki defa sirran beyaneten, sirran tenevveret demesine binaen biz her vakit tam ihtiyat ve tam sakınmak vaziyetini muhafaza etmekle mükellefiz. Risale-i Nur'un mensupları şuur ve ihtiyarları haricinde birbiriyle münasebettar, birbirinin hadiseleriyle alakadar olduğuna bir delil de bugünlerde oldu. Şöyle ki, oradaki hadisenin vukuundan bugüne kadar buradaki muhtelif tabakalardaki talebelerin vaziyetleri ehemmiyetli bir hadise yüzünden değişmiş gibi çekinmek ve münafıkların nazarını kendilerine ve bizlere celbetmemek için bir tevakkuf devresi geçti. Ben de hayret ediyordum. Hem Nazif gibi birkaç zatın rüyalarının tabirleri sizin hadiseniz olduğunu anladık. Umum kardeşlerimize birer birer ve bilhassa musibetzedelere selam ve dua ediyoruz. Cenab-ı Hak onları çabuk kurtarıp vazifelerinin başına göndersin. Amin.